Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar bir videoda demişsiniz ki gülmeyin artık demişsiniz. Biz de gülmüyoruz. Arkadaşlar
Öyle değil.
ilk önce
Ah dur, ilk eve gidelim. Arkadaşlar zamanımız olmadığı için tabi derslerimiz çok.
evet arkadaşlar
Zamanımız olmadığı için evi yerleştiremedik.
bakalım.
Yerleşmiş gibi davranırsanız çok seviniriz.
Ay onu dışarı at dışarı. O kutuyu dışarı at. Orada kalsın.
Daha yapmadık çünkü dur.
Dışarı at.
Yapamadık çünkü zamanımız olmadı. Şu anda yaparsak siz
Aç. Tövbe.
pek sevmeyebilirsiniz çünkü biraz uzun sürecek.
Yap. Arkadaşlar şunu başka bir odaya atalım mı?
Bence onu ben heh, onu tamam, o kalsın orada.
Evet onu şuraya atalım.
Ama arkadaşlar lütfen öyle davranın yani. Çünkü
Arkadaşlar bizim sevmiyorsunuz o zaman izlemeyin. Linçle atmayın.
yani sevmiyorsanız izleme, izlemeyebilirsiniz.
Evet biz
Hiç kimse size illa izleyin diye bir şey söylemiyor yani, değil mi? İzlemeyebilirsiniz.
sıkıntı yok. Yani diyorsunuz bu aboneyi hak etmiyorsun falan diyorsunuz. Bunu de, de.
Yani bizi sevenler de var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar daha yeni katıldık.
Evet.
İsimlerimizi biliyor musunuz?
İsimlerimizi bilmiyorlar.
Evet arkadaşlar.
Ne söylemeyin. Söylemeyin.
Evet.
Eğer on like'tan sonra
Bu videoyu on like üstü gelirse söyleyeceğim.
evet söyleyeceğiz.
Tabii Berra söyleyecek.
Erva da söyleyecek.
Evet arkadaşlar.
İsimlerimizi söyleyelim bence. Benimki Berra.
Evet arkadaşlar. Benimki de Erva Nur. Sanki.
Benimki de Zeynep. İkinci ismim Berra Zeynep. Neyse arkadaşlar boş verin.
Hmm. Ben büyüyünce Nur dedirteceğim.
Hmm, ben de büyüyünce Zeynep. Aslında ben de Zeynep istiyorum da. Herkesin ağzı Berra diye alıştım.
Berra daha çok.
Neyse arkadaşlar baksanıza biz burayı bile yerleştiremedik.
Evet onu da koyalım.
Hani eşyaları bırakın şeyleri bile. Neyse arkadaşlar bunlar yokmuş gibi davranalım şu anlık.
Hayır hayır koyalım. Koyalım.
Heh, tamam.
Hayır, hayır.
O zaman ben e, kızları
Orada enerji vardı farkındaysan. O neydi?
hani
Telefona girsene. Enerji diye bir şey. Şu, en, şunu açayım.
nerede?
Enerji.
Nerede?
Bu ne ya?
Hayır, bu, ben bunu anlamadım. Neyse boş verin. on beş bin
Neyse yeter.
Yeterli yeterli.
Evet.
Şimdi bunları yatıralım.
Evet. Bebeğin beşiği yok. Hastanede beşik almalıyız.
Neyse kız da
Hayır hayır. Şu kızın kucağındayız.
Şöyle.
Yatmıyor oldu.
Nasıl ya? O zaman şu çocuğa verin. Evet, bu uyusun.
Bu da uyuyormuş gibi düşünün arkadaşlar.
Evet ama bak bu, bu şurada uyuyormuş.
Hı hı.
Çünkü daha yeni doğdu.
Yani.
Başlayalım. Üç, iki, bir. Sabah olmuş. Kardeşim beslenme çant.
Uyuyor. Hayır.
Ay küçük bebek ya. Ay bugün senin kreşin yoktu kızım.
Kimin?
Senin.
Anne ben kreşe gitmiyorum.
Hmm, anne mi?
İkinci sınıfa gidiyorum.
Ay doğru. Ama bir dakika.
Ay anne değil abla.
İşte.
Neyse. Abla ben.
Ya bugün ya bizim de işe gidiyoruz. Ay ben daha işe başlamadım daha. Ee, öğretim fakülte.
Ya öf ya. Sizin sohbetiniz hiç sarmıyor. Hadi kahvaltıya götür bizi.
Tamam. O zaman kahvaltı yemek için nereye gidelim?
Aa, bilmiyorum.
Evet daha zaman var. Saat daha altı altı.
Altı mı sabah?
Ay bugün öğretim fakültesinde öğretmen olacağım herhalde. Çok mutluyum.
Hadi kardeşim uyudu.
Ay şimdi gidelim bari. Allah'ım sen git ilk önce. Ben geliyorum arkada hazırlanıp. Allah'ım ya.
Hazırlan. Kahvaltı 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 kahvaltı.
Hı.
Oley.
Al ben biraz piyano çalışayım.
Aa, kafam. <laughs> Kardeşimi de şuradan bir şeyler açayım. Kardeşim burada otursun.
Evet.
Neyse bunu işine.
Bak Allah'ım bak soğuk giriyor eve. Şimdi ben şuradan ikimiz çıkalım.
Ah.
Sen de şuraya otur.
Şimdi bakıcı çağırmışız biz. Bir dakika bakıcı çağıralım.
Evet bak. Alo.
Ay bir dakika. Alo. Bakıcı abla del bizim eve.
Tabii geliyorum. Merak etmeyin. Geliyorum.
Eda. Ay Eda. Sinem.
Sin. Tabii Eda Hanım. Hemen temizlikçi var diye bir tane.
Hayır bu Eda, bu Eda. Bu Eda. Bu te bu Sinem. Ben bunu ben.
Eda Hanım hadi o zaman çocuğa da bakarım. Ben siz gidebilirsiniz kahvaltıya falan. Ben, ben temizlik yapayım ya. Çocuk da kucağımda kalsın.
Tamam. Hadi biz gideyim.
Ay kızım ben mutfak mutfak.
Mutfak.
Pardon ya.
Hadi gidelim.
Biraz
Oley.
çay var burada.
Ay inşallah burada kahvaltı vardır.
Var kızım.
Aa. Ben kuvaşan istiyorum. Kuvaşan, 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 kuvaşan.
Ama bunları okulda yiyeceksin.
Ya okula mı gideceğim?
Evet, okula gideceksin. O, okul için bir şeyler alacağız buradan.
Tamam. Ya tamam.
Kruvasan
Kuvaşan istemiyorum.
ne alacaksın?
Ben, ben seçeyim mi?
Seç bakalım.
Ama abi bana bir tane poşet verecek.
Aa. Kend, merhaba.
Heh.
Artık iste kendiniz istediklerinizi yapabiliyorsunuz.
O zaman ben bir dakika, elini, elini çek, elini çek, elini, elini.
Evet, şurada fırın var. Orada isterseniz kendi istediklerinizi yapabilirsiniz.
Ben bundan istiyorum, bundan istiyorum. Şimdi bir tane bundan istiyorum. Um, içecek olarak da. Ay. <laughs> O, o. Ee, süt öyle tatlılı süt.
Hmm, tamam.
Tamam. Abi bir dakika.
Ee, bir de tatlı almak ister misin oradan? Yoksa o pasta yok.
Ay ay.
Evet. İçinde meyve almalısın önce.
Aa, aman meme meme meme.
Bebek gibi davranma.
O ne ye?
Ay şurada meyveler var.
Meyveler nerede?
Arkanda.
Muz at, muz muz.
Ananas.
Ay muz.
Tamam. Hmm.
Muz muz.
Ay pardon.
Orada değil kap.
Bir dakika, burada değil.
Ver bakayım.
Hı. Muzlu ne istiyorsun? Makaron üstünde o. Oluyor. Ben de bir tane ananaslı yapacağım. Al bak.
O zaman hadi beni okuya bir ya. Deşti adım.
Bir dakika.
Ama benim okul çantam yok.
Okul çantan okulda değil mi her zamanki gibi?
Ha okulda. <laughs>
Ödev vermiyor zaten öğretmenin. Ben de şuradan bir tane makaron, makaron ve sıvılı olsun.
Oley. İyi ki de vermiyor. Neyse hadi gidelim.
Ay şu kendiminkini de alayım.
Hadi ya. Üf. Ne kadar da sıkıcı sen. Aa. Hadi beni okuya bırak. Gider sen.
Hı. Tamam, ben şunu kendi elime alayım. Sen de kendi eline al.
Hadi oku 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 oku.
Ay okul servisini bekliyorsun ya şurada. Hemen oraya gidelim. Orada çok oraya gidelim şimdi.
Nerede okul servis?
Okul servisi burada değil mi?
Hayır değil. Ha burada da.
Ee, nerede bekleyeceğiz şimdi? Okul otobüsüne. Şimdi gelelim. Ay pardon.
Buradan gelelim. Hah geldi. Allah'ım ya, şu minibüs de nerede? Bin bakalım. Bay bay.
Of ya. Merhaba Barduşu.
Of, bay bay hadi. Yiyeceklerim bitsin, tamam mı? Bay bay.
Hadi bay bay. Sen beni niye tek bırakıyorsun?
Bay bay, bir de su da var çantamda biliyorsun.
Tamam hadi bay bay. O, o, o benim çantam olsun. O benim çantam.
Çantam.
Makasım, makasım düştü.
Aa. Bu nasıl makas ya? Yerleri çöp atmayın dedim ben size kaç kere. Hadi bay bay.
Bu kendi gider.
Ay. Evet, şimdi gidiyoruz. Bay bay.
Of ya. Annem gene beni tek. Ablam gene beni tek bıraktı. Arkadaşlar özür dilerim, orada yanlış söyledim. Neyse. Of ya. Ablam beni tek bıraktı gene. Sevmiyorum işte ya. Serviste gitmeyi sevmiyorum. Beni niye çıkarmadı ya?
Ay.
Ya orada yiyeceğim.
Hadi gidelim.
Hadi. Ha, merhaba merhaba Barduşu.
Bu tarafta değil.
Okula girsene. Okula gir.
Okulun kapısı burada.
Okul okul başladı. Okul okul başladı. Başladı okul başladı. Keşke başlamasaydı. Dur dur bir dakika. Okulu biliyorum. Okul okul şu.
Kitaplar okunur.
Okul okul keşke başlamasaydı. Ah benim kalemim çantam nerede? Benim kalemim çantam nerede?
Allah'ım arkadaşlar.
Benim kalemim çantam nerede? Of, ben ben oturmayı biliyorum. Ay. Bakalım şimdi çantalarda neler varmış. Ben bunu çevirmedim. Bunu da çevirmedim. Bunu da çevirmedim. En güzeli benim çantam. Neyse şu kalemlik düşermiş, ben bunu alayım.
Hı.
Kalem yok kalemlikte.
Şu beslenme çantası şurada kalsın. Evet çocuklar.
Ha çantamı şuraya asacağım dur. Hadi sen şimdi öğretmensin.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz gördüğünüz gibi hemen yazıyorum.
Ne yapıyorsun?
Mat. Bugünkü dersimiz mat arkadaşlar. Yani matematik. Bu matematik konusunda şimdi size bazı çarpımları soracağım.
Yap. Pardon, iki artı iki artı toplama pardon.
iki artı iki.
Hocam yazdığını anlamıyorum.
Kaç? Ama nasıl yazayım kızım ya? Şş, kızım sen uyuyor musun?
Bir dakika bir dakika. Dur dur. Dur dur. Dur dur. Takma gözünü takma. Dur bir dakika. Hı hı. Kız dur dur. Hadi konuş.
Evet çocuklar.
Bir dakika. Uyusun bu şimdi.
Kızım sen uyuyor musun? Ha? Uyuyor musun?
Oh, oh hocam.
Kızım sen de ne yapıyorsun ya?
Hocam gece uyuyamadım.
O zaman niye okula geldin? He? Aha. Yani neyse, beden dersimiz şimdi. Dışarı çıkabilirsiniz.
Ha oley.
Öğlen yemeği bu arada. Hemen.
Uf, karnım acıktı benim ya.
Sıra... Aa kızım.
Dur.
Hesap makinesi mi gördüm ben orada?
Hocam herkes de var ondan.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Gerçekten. Siz de bu hesap makinelerini toplayacağım.
Hocam siz verdiniz ya.
Allah'ım kızım ben niye vereyim?
Hocam siz...
Hesap makinelerinin hepsi burada duruyor.
Tamam hocam.
Çöpe atayım ben de.
Atın hocam. Ama biz onu kendi paramızla aldık. Ya hocam.
Bana ne oğlum? Kızım oğlum her gerçekten ben sınıfta duracağım, bu hiçbir şey yapamaz.
Gel gel.
Hadi.
Of. Kalemliğin nerede? Heh. Kalemi de koyayım, kapat. Eh. Çantama koyayım bari. Eh. Ah, şimdi yemeğimi yemem vakti. Hmm, çikolatalı sütüm. İlk olarak kruvasanı yiyeceğim. Hmm, çok tatlıymış. Bunu da yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Sonra bana gelecek. Ah, gerçekten çok güzel. Oh, <laughs> düştü düştü. Neyse, çöpümü buraya koyayım. Ve çöpe atacağım.
Bak.
Hadi çocuklar. Bay bay. Evet, bugün erkekler maç yapacak. Kuaför olacaksınız kızlar.
Tamam o zaman. Ben dışarı çıkıyorum.
Giyinmeye gidin.
Bardeşiyor, Elif, Sinem.
Hadi gidelim bakalım.
Ya. Hı, gelmesin onlar.
Aha, Ezi'ye bak. Şu Ezi'ye bak. Daha giyinmeyi bilmiyor. Makyaj da yapmayı bilmiyor zaten. Aha, aha. Aa, burada daha tuvaleti yapmayı da bilmiyor herhalde. Gerçekten. Hizmetçi. Hizmetçi, sen niye yerleri temizlemiyorsun? Ne demeye çalışıyorsunuz? Biz sizlerle çalışmıyoruz ki. Onu da temizleyin ya. Evet oğlum.
Hı.
Evet oğlum, şimdi ne yapacaksınız?
Sonunda pardesi gitmiş. Bir dakika dur dur. Bir dakika. Bir saniye. Hayır dur daha gelme. Ah işte bu benim dolabım. Telefon da benim telefonum. Telefonumu koyacağım. Tabletimi koyacağım. Heh, hayır dur dur. Çantamı da. <laughs> Ne oldu?
Evet. Evet, bütün öğrencilerimize artık makyaj malzemeleri getirmek aykırıdır ve okuldan atarız. Bu yüzden makyaj malzemeleri dolaplara koyulmamalıdır. Söyleyeyim, dolapları hepsini temiz bakacağım ve makyaj malzemeleri çöpe atacağım.
Bu müdür de sürekli böyle yapıyor ya. Neyse ben bunları bir yere saklamam lazım.
Beden dersi iptal olmuştur çocuklar.
Ne?
Çünkü dışarıda kar yağıyor, görmüyor musun kızım?
Üf ya. Öf.
Hocam pompon kızlar üstlerini giymeyiniz.
Bıktım.
Dolaplarınızda krem de bulunmamalı. Söyleyeyim bu arada. Bütün dolaplarınızı kontrol edeceğim.
Ya.
Merhaba hanımefendi. Siz yemek olarak ne istersiniz?
Merhaba. Aa, merhaba.
Ne isterdiniz? Sizi tabağınıza koyalım. Ne isterdiniz acaba?
Ee, bir dakika. Bir tane kaşık alacağım. Kaşık. Çatal. Ve bir tane de peçete.
Ne isterdiniz? Size bir daha sorayım.
Ee, ben şimdi ne istiyorum biliyor musun abi?
Spagetti var yeni çıkan.
Ee, başka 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 başka. Ben en iyisi spagetti alayım. Bir dakika gözüm. Ah. Ben üstüne domates sosu istiyorum.
Ee, o çorbaydı kızım ama.
Çorba değil o.
Çorba görmüyor musun?
Hayır, o çorba değil. Makarna sosu.
Ee, bu arada ayıp değil mi? İki yerler.
Oturacağım zaten. Şimdi şundan tamam tamam mı? Birisi de. Hayır.
Kanka merhaba.
Hayır. Merhaba arkadaşım, iyi mi demiş, tamam mı?
Merhaba arkadaş olalım mı?
Olur.
Tamam ben de geleyim.
Hadi gel.
Ben de tabağımı şuradan alayım.
Tamam.
Garson getirin bana tabağımı.
Dur.
Tabii getiriyorum. Küçük hanım. Sade olsun bu arada. Sade olmazsa size attırırım. Babam on bir tane otel sahibi.
Okey.
Bak,
Bir dakika.
bak ben de yiyorum.
Neyse hadi bay bay.
Mezun ol.
Of ya. Ne zaman gelecek ablam beni almaya?
Kızım, ay kardeşim neredeydin ya?
Ay.
Seni almaya geldim.
Oh. Hoş geldin abla. Bugün çok kötü bir gün.
Hadi hadi kızım boş ver. Şimdi gidiyoruz balere.
Kızım mı? Aa, bale var. Ha, bale var doğru. Ben bir an Ha, bale. Bale bale. Baleyi çok severim. Bale bale. En sevdiğim şey bale yapmak. Gerçekten bale yapmaya bayılıyorum.
Ya, hangisi senin doğdun?
Bu.
Gerçekten giyin bakalım.
Bunu giyeceğim işte. Kardeşim bunu giyeceğim. Ama bu. Ama bunun şeyi daha güzel.
Kızım her yeri dağıttın ya.
Bir şey olmaz anne.
Evet.
Ay abla.
Annemiz, annemiz bizim kaç yıl önce bizi terk etti ya. Ayrı evde yaşıyoruz ya.
Gerçek güzel oldu video.
Arkadaşlar sıkıcı bulmuşsunuzdur. Gerçekten öyle oldu biraz.
Hı hı. Ama olsun.
Evet. Biz zaten like için dilenmiyoruz ki size.
Yani niye dilenelim ki bir de o var.
Evet, baş, başkaları dileniyor biz. Biz, biz dilengeç değiliz.
Yani dilenci de değiliz biz.
Yani.
Dilenci.
Gel bakalım.
Ay. Hadi şimdi bale yapmaya. Merhaba.
Merhaba. Gel bak. Küçük adam. Merhaba, merhaba, merhaba.
İşte bale yarışması şu anda.
Evet, bale yarışması. Gel bak şöyle yap. Şöyle yap, ben şöyle yapmayı çok seviyorum. Aynı anda iki, ikisi de yap bak. Ay. Bak aynı anda ikisini yapıyoruz öyle. Çok güzel oluyor. Evet, aynı anda herkesin bir çifti olacak, tamam mı? Dans edeceğiz. Hangi dans yapacağız? Ay şöyle, şöyle.
Hı.
Bu.
Ay, ters oldu biraz. Ay yanlış oldu.
Ya bence öyle değil. Herkes tek, tamam mı? En güzel dans edeni yapacağım.
Evet, yeni öğrenenler kim bakalım?
Ben. Hayır. Ben.
Peki. Bir dakika. Ee, çocuklar size çok iyi bir haberim var. Şurada birimiz
Bir dakika.
eşya. Gelin bakalım sizinle. Gelin. Sen git bakalım. Şurada görünecek. Ha.
Hadi şimdi bale yarışması olmuş. Bak bale. Hayır, bale yarışması olmuş. Onda.
Şimdi başlayacak çocuklar. Siz okula gitmelisiniz.
Tamam. Evet Eda. Yarışmada birinci oldun. Alkışlarlar. Gerçekten mi hocam? Evet. Al bakalım. Ah, yeterli. Bu çanta onunmuş. Şakacıktan arkadaşlar. Al bu madalyalar senin. Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi kupayı göstereceğim size.
Ve
Ay. Bakın çocuklar, burada benim küçüklüğüm var gördüğünüz gibi.
Video, video çok uzun oldu.
Burada bir anahtar var. Ve bu videonun eskiden benim küçüklüğüm olduğunu söylemiş miydim? Bu kupa artık senin küçük kızım. Yeah. Ay çok güzelmiş gerçekten. Keşke biz de kazansaydık. Bir dahakine kazanırsınız siz de.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Biraz saçma oldu.
Yani biraz evet konudan konuya atlandı. Ama inşallah eğlenmişsinizdir. İnşallah eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. Cici kalın.
Aa, görüyor musun?